Murat Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle biz sizlere çok teşekkür ediyoruz misafir ettiğiniz için bizleri burada. Hemen bu güzel röportajımıza Murat Bey'i tanıyarak başlayalım. Murat Bey kimdir ve bu sektörle tanışmanız nasıl gerçekleşti?
Ben Murat Can, e, Sinopluyum, e, buralıyım. E, sektöre doksan sekiz yılında başladım. E, iki bin dokuzdan beri de kendi işletmemi çalışıyorum. E, devam ediyoruz.
Uzun yıllardır bu sektörü, sektörün içerisindesiniz diyebiliriz.
Uzun yıllardır. Evet.
Şimdi burayı tanıyalım. Neler yapıyoruz? İşinizi anlatır mısınız?
Genellikle e, inşaat, inşaat üzerine mutfak tezgahı, cam altı denizlik, e, mezar mermerleri, e, tezgah olarak porselen, çimston, kuvars grubu, granit gruplarından yapıyoruz. Bu kadar. Merdiven mermeri yapıyoruz. Merdivenler yapıyoruz genellikle. Onlar.
Evet, yani mermerle alakalı A'dan Z'ye her şeyi yapabiliyorsunuz.
Evet.
Biraz da işiniz arz talep meselesi aslında.
Evet, arz talebe göre ne isterlerse müşteri ona göre yardımcı oluyoruz.
Son soru. Hedeflediğiniz yerde misiniz peki?
Hedeflediğim yerdeyim. Ee, bu kadar beklemiyordum. Yani şükür, yani her bana inanan müşterilerime çok teşekkür ediyorum. Daha da ileri gitmek istiyorum yani.
Biz de başarılar dileyelim.
Teşekkür ederim.
Herkesi buraya davet edelim. Gelsinler, görsünler.
Bekliyoruz. Her zaman bekleriz yani. Sadece iş yapmak için değil, çay içmek için gelsin.
Bir çayınızı
Yemeğimizi yesinler. Herkese şu anda çok teşekkür ederim yani.
o zaman biz de davet edelim. Başarılarınız da daim olsun. Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ettim. Sağ olun.